Evet arkadaşlar, şimdi veri tabanları nerede duruyor? Bir şöyle veri tabanı bileşenlerine de bakalım. Veri tabanlarımız bizim bilgisayarda bir dosya sonuçta. Bunu bir fiziksel düzey olarak e, düşünebilirsiniz. Hard diskimize kaydettiğimiz bilgiler aslında. Ama o bilgiler arkadaşlar işte veri tabanı yönetim sistemi kaydediyor. Buraya e, depoluyor. Tekrar o çekiyor. Peki ne gibi arayüzler var? Ona bakalım. Öncelikle şunu bakalım. Mantıksal düzey dediğimiz düzey. İşte biz burada tanımlamalarımızı buradan yapabiliyoruz. E, tabloları yaratma, sorgular yaratma. Tabii bunun için arkadaşlar e, bunları yapan, tasarlayan kişiler de veri tabanını oluşturan kişiler. Bunları bir e, veri tabanı yöneticisi olarak düşünebilirsiniz. Bu tanımlamaları bu kişiler yapıyor. Ardından bu kişiler kaydettiklerinde e, sağ olsun işte burada veri tabanı yönetim sistemi devreye giriyor. E, derlenmiş V T tanımları sayesinde veya e, ara programlar sayesinde veri tabanıyla konuşuyor. Ve oraya yazıyor. İşte tablo yarat diyorsunuz, tabloyu buraya yazıyor. E, sorgu yarat diyorsunuz, gidiyor buradan veriyi çek. Tabii sorgu yaratırken S Q L çok çok önemli. S Q L'imizi iki hafta boyunca S Q L dersi vereceğiz arkadaşlar. E, bu işin temelini oluşturan konulardan bir tanesi. Veri tabanı özellikle bilgi çekmek için kullanılıyor. Burada S Q L'in daha gelişmiş hali D M L'ler var. İşte D D L'ler gibi var. Bu genişletilmiş programlama dili olarak çevirebilirsiniz. E, işte insert, update, delete gibi veri tabanına veri ekleme, veri güncelleme, veri silme gibi işlemler de bunun üzerinden yürüyor. Peki e, yazılımımızı kullananlar, yazılım geliştirdik. Ne yapıyorlar? Farkında olmadan arkadaşlar aslında S Q L kullanıyorlar. Farkında olmadan insert update yapıyorlar. Burada arkadaşlar örneğin ne yapıyorsunuz yazılım tarafında? Kaydet diye bir buton yapıyorsunuz. O kullanıcı kaydete tıkladığı anda belki de bir insert yapıyor. Ee, örneğin e, cevaplar geliyor ekrana. Bir sorgu yapıyorsunuz. Arkadaşlar belki sorgu kullanılıyor orada yazılım tarafında. Burada da büyük bir kullanıcı grubumuz var. Ee, burada kendi yönetim A D S'yi örnek verecek olursam arkadaşlar, A D S'yi ben yaparken bir mantıksal tasarım yaptım önce. Akıllı ders yönetim sistemini. Artı arkadaşlar sorgularımı yazdım, kodladım. Siz şu anda yazılımı kullanırken arkadaşlar aslında farkında olmadan arka planda S Q L'ler çalıştırıyorsunuz. Eninde sonunda bunlar fiziksel bir yere kaydediliyorlar. Burada e, teker teker veri tanımlama dili değildir, nedir, nedir? Bunları ileriki bölümlerde hep açacağız. Özellikle burada e, admin kullanıcısı çok çok önemlidir. Çeşitli veri tabanı yönetim sistemlerine göre admin değişiklik gösterebilir. Örneğin MySQL'de root sanırım, e, M S S Q L'de e, arkadaşlar sağdı gibi. Şöyle bir bakalım. S Q L hakkında ileride bilgi vereceğim. Bakın e, burada basit bir S Q L var.
Normale göre arkadaşlar, özellikle S Q L dersini anlatırken bunun e, kod kısmını anlatacağım arkadaşlar sizlere. Ya da burada çok az değineyim bu konuya. Şöyle. Şimdi S Q L bize ne getiriyor? Şimdi siz normalde örneğin personel dosyasından git kayıtları çek dediğinizde normal bir C kodu yazmaya kalksanız git personel dosyasını bul. Bu dosyayı aç. Bir while döngüsü aç. Dosyanın sonuna kadar teker teker kayıtları oku. If bölüm no eşittir on yedi ve görevi eşittir sekreterse onu return et. Veya işte listeye ekle. Çünkü birden fazla sonuçta dönüyorsa eğer arkadaşlar listeye ekleyecek. Listeye eklediniz, eklediniz, eklediniz. En son dosyanın sonuna geldikten sonra sonuçları döndürüyorsunuz. Böyle bir şey yok. Bakın tek satırda bu işlemi yapabiliyorsunuz. Bunun çok daha ayrıntısını dediğim gibi önümüzdeki haftalarda vereceğim. Ne yaptı? E, Veritabanı yönetim sistemi ve S Q L sayesinde daha az kod yazarak aynı işi yaptı. D M L'ler, bakın insert, update, delete demiştim. Genelleştirilmiş programlama dili. Ha, bu arada şunu size söyleyeyim. E, farklı veri tabanı yönetim sistemlerinin kendine ait e, S Q L komutları da olabiliyor. Özellikle fonksiyon bazlı komutlar veri tabanı yönetim sisteminden yönetim sistemine değişiklikler gösterebiliyor. Oracle'ın kendine ait bir yapısı olabiliyor. S Q L Server'ın kendine ait bir yapısı, MySQL'in kendine ait bir fonksiyonları olabiliyor. Ama e, şunu da söyleyeyim. Temel olarak özellikle temel S Q L'de birbirine çok çok benziyorlar. E, bu ayrıntılara derslerde giriyoruz. Burada girmeyeceğim. E, transaction e, Türkçe hareket yöneticisi olarak çevrilmiş. Bunu arkadaşlar önümüzdeki haftalarda ders olarak anlatıyoruz. Burada e, bu bölümü geçiyorum.